Lisanuhu metelu kalbi, mislu kalbi. Aynen onların dilleri kalpleri gibi. Kalplerinin doğrulamadığını dilleri doğrulamaz onlar. Yasduku fi cemî akvalihi ve ef'alihi. Bütün hareketleri onu tasdik eder zaten. Şakirun li kalilin ni'me. Öyle çok olacak bilmem plan düşünmez. Çok az da olsa Allah'ımızın verdiği nimetten dolayı şükrederler. Elhamdülillah, elhamdülillah. İşte o Mehmet Dede'yi biliyorsun. Halini, durumu. Sabirun ala ketiri şiddet. Böyle sıkıntılara karşı da sabırlıdırlar. Radın bi kadai rabbil izze. Yüce kudret sahibi Mevla'dan gelene de razıdırlar. Daimun ala ihtirasil kalbi bil demiş. Bil hücceti. Hüccet diyelim de. İhtiras dese korunma manasını verse bunu. Devamlı kalplerini korumaları diyelim. La yekhafu dunallah. Allah'tan gayrısından korkmazlar. Ve la yercu gayrallah. Başkasına ümit beslemezler. Ve la yuridu illallah. Ancak arzuları, bütün istekleri, her hallerini ona teslim etmişlerdir. Yani, lime alime ennehu la mudirra ve la nafi'a. Fayda veren, zarar veren bilir ki Mevla'dır. Ve la rafi'a ve la dafi'a. Böyle belayı def eden de, kaldıran da, yok eden de o. Ve la muizze ve la müzille illallah. Aziz kılan da, zelil kılan da odur. Vahdehu la şerike le. Ondan başka bir ortak yoktur. Mütabi'un li sünnetil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve ahlakı. Peygamberimizin ahlakına, yoluna uygundurlar. Ve mezahibe ashabi, sahabesinin yolundadırlar. Haifun min su'il akibe. Son neticeden devamlı korkarlar, nasıl öleceğiz diye. Müştegilun bil mukadderi izeştegalen nâse bit takdir. İnsanlar böyle takdir olunanlarla meşgul oldukları anlarda onlar takdir eden Mevla ile meşguldürler. Eserleriyle değil onlar. Ve bil müdebbiri izeştegalû bit tedbir. İnsanlar tedbirlerle nelerle meşgulken o bunu hazırlayan Rabbimizle meşguldürler. Calisun ala bisatil hizmeti ma'al haya. Utanç duygusu ile Allah'ımıza hizmet aşkı içerisindedirler. Şöyle olur bak, burada çok önemli bir husus söylenir. Onlar çok dikkat eder de edep içinde olurlar.
Yani hayalı olurlar. Allah'a karşı çok hayalıdırlar. Derler ki bir eksiğimiz yok, kusurumuz yok. İbadetimiz, taatimiz elhamdülillah elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Kul hakları nelerde yok ama edep lazım derler. Allah'a karşı bir edep. Yani utanmak lazım derler. Allah'tan utanmak lazım derler. Müttekiyun ala seriril fakri vel faka. Yokluk, fakirlik böyle şeyinin diyelim koltuğuna dayatardır. Müşerrifun ala gurafil kurbi vel müşahede. Çok üstün halleri anlatıyor. Şimdi çok Rabbimizi görmek, o alemlerde bulunmak demek. O alemde ve ona yakınlık gurfesi odaları içerisinde şereflenmiş. Şaribün bi ke'sil ünsi vel muhabbe. Muhabbet ve dostluk şarabını içiyor onlar. Yani Ahmet Efendi gibi insanlar onu içiyor. Şimdi onu içiyor zaten. Yutilu sumt. Sumta. Onlar devamlı bir sükut içerisindedir yerine göre. Ve yakzimu gayla. Gazaplarını yutmuşlardır, öfkelerini. Ve ya'libu şehvete. Hayvani duygularına devamlı galiptir. O yok zaten onlarda. Ne güzel. Min gayri en yeltefite ila muameleti kalbi. Kalbinin muamelesine iltifatın dışında. Yani kalplerinin doğruladığını yapıyorlar. Farigun min masalihi nefsi. Nefsinin arzularından uzak. Terikun li cemii rahatihi ve şehevati. Hayvani arzular, nefsani istekler, bunları hep terk etmiş. İstediğimiz gibi yiyelim, istediğimiz gibi giyelim, istediğimiz gibi gezelim. Bunlardan uzaktırlar. Haifun minel vahşeti beynehu ve beyne habibi. Böyle dost, Mevla'yı bunlar kendilerine dost edindiği için böyle bir korku içerisinde Mevla'dan korkuyor, bir şey kalmamış yani. Mevla ile olmuş o zaten. Yekûnü ahsenen nâsi linnâs. İnsanların en hayırlılarındandır ve etkâhum, en çok korkanlarındandır. Ve estakan nâsi ve asfâhum. İnsanların en böyle seçkinleri ve doğru olanları ve akalen nâsi ve er'âhum. Evet. Onların, insanların en çok riayet edenleri, en akıllı olanları yanduru ile dünya bi aynel itibar. Mesela şura güzel ne derken onlar şuna kapılmıyor bu cazibeye. İbretle bakıyor. Rabbimiz diyor mesela şu dağ ne sarsılıyor, ne ediyor, ben niye sarsılıyorum az bir nefsani halde diyerek böyle ibretle bakıyorlar. Farigun an hizmetil mahlukin. Yani insanlarla uğraşmalar yok. Müştegilun bi hizmeti Rabbil alemin. Allah'ımıza kulluk içerisindedirler. La Ve la yehtaru habiben sivah. Allah'ımızın arzusunun dışında bir arzuyu istemezler. Nefsuhu tahiratun min kulli hatain ve zelletin. Bütün hata ve günahlardan da onlar arınmıştır. Ve kalbuhu müteberri'un min kulli sehvin ve gafletin. Gafletten, yanılmaktan kalpleri uzaktır onların. Ve sırruhu min kulli havlin ve kuvvetin. Allah Allah. Güç ve kuvvet sahibi Cenab-ı Hak ile sırlanmışlardır. Öyle diyor artık. Bidunillahi subhanehu la yarda. Allah'ımızın dışında hiçbir şeyle onların gönülleri yatışmaz. Taamuhu taamul merda. Onların yiyecekleri, içecekleri Allah'ımızın rızasıdır. Ve bükâuhu bükâ'ü sekle. Onların gözyaşları da ondan ayrılmaktır. La yetevekkelu kalbuhu illa aleyh. Kalpleri ancak ona güvenir. Ve la yusellimu illa ileyh. Ancak ona teslim olur. Ve la yeşkuru nimete illa leh. Nimetin ancak ondan geldiğini bilerek şükrederler. Ve la yatlubul hacete illa min. Ancak isteklerini ondan isterler. Müstenisun billahi fi cemi'il ahval. Bütün hallerinde Allah'ımızla dost olmuşlardır. Munkati'un ileyhi fi cemi'il a'mal. Bütün işler uzak. Ve zikrullahi hadisuhu fi cemi'il makal. Sözleri hep Allah'ımızı anmaktır. Tariku ihtiyarihi ila zil celal. Allahu Zülcelal'in neymiş? Tariku ihtiyari, kendi arzu ve isteklerini Allah'a teslim etmişlerdir. Nevmuhu galil, uykuları az. Ve huznuhu tavil, üzüntüleri çok. Bedenuhu nahil, bedenleri zayıf. Ve enisuhul melikül celil, Allah'ımıza dost olmuşlardır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.